Bir dirhemcik et için şu zavallıcıklara nasıl kıyarsınız?
Seni daha önce de gördüm. Osun sen.
Hangi o?
Kısmetim olan, dervişin bana gösterdiği.
Kimsin sen? Beni nereden tanıyorsun?
İsfahan Bey'in oğluyum. Seni düşümde gördüm. Peki sen kimsin? Aslın ne? Söyle bana.
Dur bakalım. Siz dün gece Boğos Efendi'nin konağında gördüğümüz güzel hanım değil misiniz?
Benimle gelmelisin. Hanlığımın hanımı olmalısın.
Bu yaşıma kadar beklediğim kısmet sen olabilirsin. Ama benim adım yazım olabilir misin? Gayri Kerem Bey, bırak beni.
Söyle bana kimlerdensin? Aslın kimlerdir? Seni kimden isteyeceğim?
Kerem buyurun da gideyim. Bir gören olacak.
Aslını söylersen giderim. Hiç olmazsa adını söyle.
Asli. Adım Asli.
Aslı.
Peki sen? Senin adın ne?
Kerem. Benim adım da Kerem.
Anlaşılan Boğos Efendi kızları bizden saklamış. Seninkinin adı Liana, benimkinin de Mari. Unutma.
Liana değil. Asli onun adı, Asli.
Pekala, Asli olsun. Ama benimki şimdilik Mari.
Benim adım da Kerem bundan sonra.
Peki Kerem olsun. Eğer sen söylersen hanımız Mari benim için ister.
Olmaz. Önce Asli. Çünkü sen benim sadıcım olacaksın. Daha sonra da ben senin.
Peki, öyle olsun.
Gel bakalım oğlum.
Baba, böyle ayağımın tozuyla karşına çıktığım için beni bağışla. Allah'a şükürler olsun, kaderim olan kızla karşılaştım.
Oğlum, bu ne sevinçli haber. Annenin de benim de beklediğimiz buydu. Söyle kimlerdenmiş? Hemen istetelim.
Ama bu kız bir Ermeni.
Madem senin gönlünde bir aşk ateşi yaktı, elbette bize de razı olmak düşer. Söyle babası atası kimmiş?
Babası Boğaz, kara keşiş de derlermiş. Anasının adı da İriskin.
Baos Efendi ve İriskin. Duydunuz mu? Keşişi bulup tez elden getirin buraya.
Baş üstüne.
Baş üstüne hanım. Af buyur hanım. Kulun kölen olayım, af buyur.
El pençe sürünmeyi bırak. Sözü uzatmayacağım. Bize düşen takdire uymak. Gönlü birbirine düşen bu iki genci birleştirmek. Tez elden düğün alayı kurulacak.
Şanı yüce hanım. Dileğiniz emirdir benim için. Ne var ki kitabımız ayrı, peygamberimiz ayrı, kıblemiz ayrı. Ben torunlarımla kilisemde dua etmek isterim. Sizse camide. Bu şartlarda kurulacak yuvada saadet olmaz diye korkmaktayım.
Keşiş bulun. Sevgi bütün bağları yıkarak kendi bağlarını kurar. Allah'ın takdiri bu yönde olmasaydı ikisini de aynı dalın elmasından yaratır mıydı? Oğlum yollara düşüp gelip Aslı'yı bulur muydu?
Doğru söylersiniz hanım. Ancak ailemizde şimdiye kadar dinimizden olmayana kız verildiği görülmemiştir. Anası derdinden ölür. Emir verin, köleniz olsun. Lakin nikah teklif etmeyin.
Bre ahmak! Geçmişi ne çabuk unutursun. Elmanın tekini isteyip bu teklifi yapan sen değil miydin? Bana dil döküp and içmedin mi? O zaman aklın neredeydi?
Hanım, siz de benim gibi yıllarca evlat hasretiyle yanmıştınız. Siz de benim yerimde olsaydınız böyle bir durumda şansınızı tecrübe etmek isterdiniz. İsteyin kapınızda kul olsun.
Lafı eveleyip geveleme de söyle. Allah'ın emriyle kızı veriyor musun, vermiyor musun?
Madem buyurdunuz, hayır demek ne haddimedir. Yalnız bize biraz zaman verin. Bari dinimizce tutmamız gereken bu oruç günleri gelip geçsin.
Ha, şöyle imana gel. Tabii ki zaman veririm. Lakin sözünden dönüp yine münafıklık etmeye kalkma sakın.
Sözüm sözdür.
Oruç günleri geride kalmış, gelin evine gidecek hediyeler hazırlanmıştı.
Ve düğün alayı yola koyuldu.
Oo. Tuhaf. Senin keşiş tek bir hazırlık bile yapmamış. Hanoğlu geliyor ama karşılayan bir kişi bile yok. Yeah!
Asli, Asli nerede?
Ah Beyzade, Asli gitti. Doğrusu bey ve hanım Aslı'yı zorla götürdüler. Evi boşalttılar. Beni de yanlarına almadılar. Buraya bekçi bırakıp gittiler.
Nereye gittiler? Çabuk onu söyle.
Hiç söylerler mi? Sonra biz seni buluruz dediler, o kadar. Aslı'nın gözlerinden yaş yerine kan akıyordu. Kerem, Kerem diyor, başka bir şey demiyordu.
Kimse yok kardeşim evde. İnci top oynuyor.
Bağ evi sofu. Çabuk bağ evine gidelim.
Oo, burada geceleyelim.
Tamam.
Hadi al şunu al.
Liana! Liana kaçıyor. Liana dur kızım! Liana!
Hadi koş! Dilara dur! Dur kızım! Dur yavrum dur! Kızım, yavrum gel. Kalk bakayım, ne oldu sana? Bir şeyin yok ya yavrucuğum. Ha? Buna mecburduk Liana. Mecburduk yavrum. Liana?
Liana değil Asli.